Ülkemizde ünlü olmak nasıl bir şey? Yani hiç böyle bir ya çok mu baskı hissediyorum acaba dediğin anlar yaşadın mı?
Oluyor oluyor. Linç yiyoruz ya biz böyle bir keyfine linç yiyoruz sürekli.
Sen linç yiyor musun ya? Sen ne diye linç yedin ya?
Aa, ben linçler kraliçesiyimdir eskiden.
Ya. Ha. Eskiden.
Eskiden biraz sosyal medyayı aktif kullanırdım.
Hmm. Şimdi geri çektin kendini.
Çektim çektim artık yani. İyi bayramlar bile yazmıyorum. Hani neden bayramımız mübarek olsun demedin diye linç yersem diye.
Ha.
Evet.
Anladım. Onun dışında bir basınç hissetmiyorsun.
Yok, hissetmiyorum. Çünkü ne bileyim zaten öyle çok ortalıkta biri olmadığım için.
Evet ya, zaten ondan da...
Yani iki dışarı çıkınca da insanlarla mutlu mutlu tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Onunla bir şey olmuyor.
Evet evet. Uzun yıllar Reiki ile uğraşmışsın.
Evet.
Ellerin şifalı diyebilir miyiz bu konuda?
Diyebiliriz.
Hala uğraşıyor musun? Bir de bayağı yani şey ne master degree mi ne mi?
Master. Aha. Ya o oralara kadar çıkıp sonra böyle bir dakika ben ne yapıyorum bunu emin miyiz bundan deyip kendi eğitim ve İ S sürecimden emin olmadığım bir dönem oldu ve bıraktım. Çünkü çok üst üste almışım ve yanlış bir şey yapmışım aslında.
Hmm. Ha.
Birilerine şifalı geliyor ellerim. Onu biliyorum.
Hala yapıyor musun?
Yapıyorum çünkü benim ellerim yaz kış sıcaktır. O yüzden mesela ben çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
Aa, benim de.
Hamur açamıyorum. Ya hamur yoğuram eriyor hamur elimde.
Neden?
Benim ellerim hep sıcaktır.
Tövbe estağfurullah. Ya benim de onun, evet.
Aa, bunun bir, bunun bir sebebi var. Acaba senin de bir inisiye mi etsek?
Öyle.
Olabilir. Neden olmasın?
Ne bileyim.
Keyifli bir şey çünkü gerçekten yani
Yani birine iyi gelme fikri her zaman keyifli tabii de.
kendine iyi gelme fikri daha iyiymiş aslında. Ben de birine iyi gelmeyle çıkmıştım yola.
Ha, kendine de iyi geliyor.
Aslında kendine çok iyi geliyor. Çok gergin olduğum zamanlarda kendimi rahatlattığım anlar oluyor. Çok ilginçtir ki ay bu kız da deli mi diyecekler. Yok güvesi çıktı, yok bilmem. Yani elim kesildiği zaman falan tatlı oluyor o.
Niye desin abi? Ha.
Pıhtılaşır o kan.
Ah.
Ya öyle şeyler oluyor. Enerjiyle alakalı bir şey çünkü bu. Ya bu arada böyle Reiki ha he diye gezmiyorum ama çok da bahsettiğim bir şey de değildir bu.
Ya yok zaten öyle biri olmadığını biliyoruz canım. Hı hı.
E ama bir şifa durumu var ve bu, bu da iyi bir şey bence. Bileni dediğin gibi şifalandırmak da çok keyifli. Kendime de iyi geliyor.
Sosyal medya hesabına yani işte biraz geri çektim kendimi dedin ama biz baktığımızda böyle arkadaşlık, yaz, deniz, güneş, gezmek falan gibi şeylere rastlıyoruz. Bu işte son bir sene, bir seneyi de geçti artık. Sana bir şey yaptı mı ekstra? Yani çünkü görüşebildin mi arka, gezemediğin aşikar. Ee, arkadaşlarınla görüşemediğin için falan bir böyle bir ah dediğin zamanları oldu mu?
Olmadı çünkü şey yani bu hepimizin evine giren işte çeşitli uygulamalar, görüntülü konuşmalar, onlar bunlar.
Hmm. Öyle hissetmedin yani. Öyle bir şey.
Yo hiç hissettirmediler. Genel, uzakta olan benim çünkü. Yani birçok yani en yakın arkadaşım İzmir'de mesela.
Hmm.
Ailem İzmir'de yaşıyor falan. Öyle hissettirmediler. Bir de benim çok küçük bir küçücük bir çevrem var o anlamda. Bu arada ben çok insan da tanımam.
Hı hı. Ya.
Hı hı.
Hmm.
Hiç öyle görünmediğini biliyorsun.
Ya çok uzun yıllardır sektördeyim çünkü. O yüzden de tanışıklığım var ama öyle çok arkadaşım yoktur bu arada.
Anladım. <clears throat>
Onlarla da görüştüm zaten yani en önlemli şekilde.
Evet, zaten birçoğumuz öyle yaptık. Lafını esirgemeyen biri gibi duruyorsun yazmış bizim editörler. Ee, ama ben e, öyle olduğunu zaten biliyorum.
Hı.
<laughs>
<laughs> O kadar değilim o kadar.
Artık değil misin?
Yani şu an mesela onu çözmeye çalışıyorum terapilerle.
Hmm. Neden? Geri çektiğin için mi?
Çünkü, çünkü şöyle böyle bir tip olduğum için benim böyle bir arıza gibi bir şeyim de vardı. İmgem. Öyle bir e, insanlar beni tanımayanlar öyle de biliyorlardı falan.
Hmm.
O şey üstümden atılsın diye bu sefer e, bir dakika <laughs> buna başladım.
O şaka yapıyorsun.
Ya tam yapamıyorum tabii ki, ne kadar yapabilirim ama şunu da yapamıyordum.
Yani
Ama keşke yapabilsem.
yapmaman gerektiğini düşündüğün için mi?
Evet.
Ha.
Yani insanlar beni arıza zannetmesin. Aman benim söylediğim hiçbir şey yanlış anlaşılmasın. Ee, beni sevsinler gibi bir, bir süreç yaşadım. Çünkü beni sevmezlerse arıza zannederler. Arıza zannederlerse iş vermezler. İş vermezlerse parasız kalırım gibi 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 şeyler. O yüzden de böyle şimdi de şöyle bir farkındalık geldi. Ya bir dakika ya. Çünkü bu Selin değil. Gitgide bu omuzlar yukarı çıkıyor. Ve ben istemiyorum.
Hmm.
Ben, ben öyle çok mutluydum. Kimsenin de kalbini kırmıyordum yani.
Evet. Yani o mesela bizim anlattığım hikaye hiç kalp kırıcı bir şey değildi yani.
Ee, ve kendimi de çok kendim gibi hissediyordum. Şu an senin, tam olarak senin gibi hissettiğimi düşünmüyorum.
Hmm.
Şu anki mesela terapi konum bu. Ve bana bunu geri ver.
Hmm.
<laughs>
Şöyle bir fikirleri var bizim arkadaşların seninle ilgili. Böyle sana baktığında işte bir yandan ulan ne sıcakkanlı hadi Fas'a gidelim desek gidermişiz gibi. Bir yandan da sınırı da varmış gibi.
Hmm.
Acaba hangisi? Yani böyle bir gerçekten böyle bir iki tarafta var mı? Yoksa e, mesela seninle tanışan ay hiç böyle olduğunu düşünmüyordum falan diyor mu?
Genelde o, o cümleyle karşılaşıyorum.
Ki sen ikizlersin tabii ki.
Evet.
Hepsi var arkadaşlar burada.
Yani ben seni... Şimdi bir, bir iyi taraflılar var. Hani öv, öv, övgülü söyleyenler var. Dışarıdan çok cool duruyorsun abi sen var bir. Aa, çok coolsun ama hani böyle sanki hani herkes yanıma yaklaşamaz gibi bir çizgin, güzel bir çizgin var ama ne kadar da sıcakkanlıymışsın gibi bir şey var.
Dışarıdan. Aa.
Bir de ay ben sana aşırı gıcık oluyordum ya. Yani ne biçim bakıyorsun abi sen bir kere zaten.
Ah.
Çünkü ben böyle bakarım, farkında değilimdir. Ben koca gözümle dalarım mesela.
Ah.
Kim bilir ne düşünüyorum o sırada.
Belki de uyuyorsun.
Ya gerçekten öyle.
Sonuçta kapanmıyor.
<laughs> Belki de, Belki de ama e, hep böyle yani Selin ben hiç sevmiyordum seni ya gibi şeyler oluyor.
<laughs>
Tanıyınca, beni tanıyınca seversin.
Hmm, seviyorlar. Peki e, belli etmesen de çok duygusal bir tarafın varmış. O duygusal tarafında böyle bir o durumu değiştirmek için kendine ait yöntemlerin var mı?
Mizah. İşte her şeyle dalga geçiyorum.
Ya.
Onu göstermemek için.
Yarıyor mu?
Yani anlamıyorlar.
Ha, insanlar anlamıyor.
<laughs> İnsanlar anlamıyor.
Sen içini değiştiremiyorsun tabii.
Ha içimi değiştiremiyorum.
Yok. Ha.
Ben aslında her şeye üzülürüm.
Ya.
Ya ben <laughs> sınırsızca üzülürüm. <laughs> Ya bilmiyorum.
Sen kimsin ya? Sınırsızca üzülür, her şeyden nefret eder.
<laughs> Ya her şeye üzülebilirim yani. Çok duygusalım. Ben çok sulu gözümdür. Ee, aslında ben dünyanın en böyle sevmek, sevilmek falanımdır.
Aa.
İçimde hiç dışarı onu asla gösteremiyorum.
Göstermiyorsundur. Gösteremiyor olduğunu sanmıyorum.
Göstermiyorum. O da şeyden, kabuk ok, aman bana zarar gelmesin gibi bir zırhtan ama ben üf, her şeye ağlarım ben mesela.
Tabii canım. Aynen. Birçoğumuzda oldu. Yapma ya.
Hmm.
Vay anasını. Mesela o hiç belli olmuyor. Her şeye ağlayacağ, ağ, ağ, ağlayacaksın ki gerçi işte sabah kalktım Gülinlere bir buçuk saat ağladım dedim.
Evet, ağladım.
Orada bir ipucunu almıştık aslında. <laughs> Ya babanla ilgili işte muhtemelen o bahsettiğin cenazeden sonra mı önce mi bilmiyorum ama e, ama o kadar komik olmayan gerçekten insanın yüreğini titreştiren değil.
Sonra. <laughs>
Yani çünkü böyle kötü de hissettirmiyor yani. Müthiş bir barışma hikayesi anlatıyormuşsun gibi. Hani öyle mi? Yani o, o postu nasıl attın? Yani atarken gel, ne hissettin? Orada yazdığın şeyler var da ben çünkü çok özel bir şey olduğunu düşündüm onun. Ve hatta senin duygularını çok e, net ifade edebildiğini düşündüm. Ve bütün serüvenin gözümün önünde canlandı yani. Hiç bilmiyorum ben senin serüvenini.
Hmm.
Hani babanla yaşadığın öykü, aile, ailenle yaşadığın öykü, bu hani arada söylediğin sevilme isteğidir belki, dediğin şeyin aslında ne olduğu falan, onların hepsi duyuldu bana. Sen o postu paylaşırken böyle mi hissediyordun zaten ve gerçekten barışmayı baş, başarmış mısın?
Barışmayı başardım. Evimde fotoğrafı var artık. Çünkü ben eskiden rüyamda gördüğüm zaman bile e, iyi hissetmezdim. Onu öyle hissettiğim için yazdım. Çünkü ilk e, bana haber geldiğinde ben babamı e, en son galiba işte on yaşında falan görmüştüm. İlk haber geldiğinde baban hasta diye ben de tamam yani ölmeye yakın herhalde ararlar. Ben de gider bir helalleşirim gibi bir, bir şey düşündüm. Ee, ertesi gün ama seni sayıklıyor gel dediler. Ve o an çok özür dilerim ama benim en mutlu olduğum andı. Çünkü beni sayıklıyordu ve yani o bana kendimi ilk defa önemli hissettirdiği anda o.
Nasıl?
Ee, Bodrum'daydım. Bodrum'dan İzmir'e yetişmem gerekiyordu. Ve <laughs> terbiyesiz adam. Ya yedi dakika kala niye ölüyorsun ya?
Yani orada yedi dakika var. Böyle yani böyle bakıyorum. Üç saat boyunca telefona baktım. Ama işte iki saat on dakika, iki saat dört dakika, bir saat kırk dakika. Yedi dakika kala annem aradı. Dedi ki yavaş git gel. Gitmiş dedi baba. Çok sinirlendim. Ve bu böyle o ölüm, hani ölüm ölecek, ölüyor, öldüyle ve ben o kadar çok şey yaşadım ki o kısacık zamanda işte morg falan filan. Çok sinirlendim. Şuna sinirlendim bir de. Benim elimden bunu aldığı için sinirlendim. Çünkü onu görmek istiyordum. Bir de ben şimdi kime kızacağım diye sinirlendim. <laughs> Çünkü hayatımdaki bütün uğursuzlukları <laughs> onun üstüne yıkıyorum ben. <laughs> Yani işte Selin'cim sen çok sinirliyiz. Çünkü benim babam falan. <laughs> Ya da işte Selin'cim sen çünkü babam öyle olmasaydı ben böyle olmayacaktım gibi şeyler var. Ya da işte işte babam böyle ben de şanssızım gibi gibi şeyler. Ben şimdi kimi suçlayacağım diye bir afalladım. O böyle bunların hepsi bu arada bir dakikada falan oldu. Gittim. Dediler ki tutuyoruz senin için. Görmek ister misin? Tabii dedim, göreyim herhalde. Görülecek yani falan. Gördüğüm adam babam değil zaten. Ben onu öyle görmedim ki. Sonra çıktım, dediler ki ya biz gözünü kapatamadık. Sen denedin mi gözünü? Yani gözü açık gitmiş adam dediler. Dedim ha e, ben ben mi kapatayım?
Ha, tövbe estağfurullah.
Biz denedik işte, halan denedi, ben denedim, o denedi, bu denedi. Kapanmadı, bir de sen dene. Hani seni bekledi çünkü falan. Tamam dedim ama şimdi hem kapanmazsa ona da sinirleneceğim. <laughs> Ya başka birini bekliyordu.
<laughs> O senin beğendiğin mi?
O yani beni hani falan. Ee, kapanırsa da yine mutlu olacağım falan. Kapandı.
Allah Allah.
Ya doktor da şey dedi, bakın kapanmayabilir, bu teknik bir şey. İşte entübe ettik zaten, kasılarak öldü bilmem, bu kas yani sonuçta.
Hı hı.
Bunu duygusal olarak algılamayın falan filan. Kapanmaz muhtemelen, denedik dedi çünkü. Bir de ben deneyeyim dedim. Biraz şöyle bastırmış da olabilirim, bilmiyorum.
Saçmalama.
<laughs> Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum zaten falan.
<laughs> Sorularlar herhalde ne yapıyorsun be diye.
E, o gözünü kapatınca ben mutlu oldum tabii. E, ya bunlar bunlar işte ben yıkadım, öptüm onu. Gitti ve artık gitti yani. E bir de vedalaştım. Güzel de vedalaştım aslında yani. Son suyunu ben döktüm sonuçta. İlk toprağını ben attım falan. Ne bileyim artık şey oldu. Ha, o kimi suçlayacağım şeyi... Bir dakika, ben niye suçluyorum şu an? Biri niye döndü? Ve ne, onun güzel tarafları kaldı şu an bende. Biri ölünce öyle oluyor ya zaten.
Oh ne güzel. Evet.
Kötüsünü hatırlamazsın.
Evet.
O yüzden Allah rahmet eylesin. Ay ne andık adamı, şimdi göğe gelecek.
Amin.
<laughs>
Gerçekten ya. <laughs> <laughs> Bence geldi de şu an H E S kodunu soruyorlardır güvenin.
Muhtemelen burası biz aşağıda diye şey oldu.
<laughs> Böyle herkes bakmaya başlayacak.
Hmm.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım gece evde gelirse sıçtık.
Geldi güve çünkü.
<laughs> Gelir.
Annem beni hastaneden aldı. Eve gittik. Ayakkabımı çıkarıyorum. Böyle yaptı. Anneciğim sen girme dedi. Mutfağa git dedi, şeyleri koy falan. Zaten morgu kapağını ben kapatmışım. Sinirim tepemde. Ne diyorsun anne ya falan deyip girdim. Ne diyor? İzmir. Ha.
Aynen. Tabii canım.
Dedi girme girme. Dedim ne oldu? Dedi girme işte. Anladım dedim. Ne kelebek mi geldi? Evet dedi ya bu kadar böyle güve. Tabii ben sabah kadar uyuyamadım o ayrı mesele. Tırr, tepemde döndüm.